Arkadaşlar bugün sizinle birlikte dışarıdaki beslediğim kedim Mırmır'ı seveceğiz. Kedim Mırmır hemen şuracıkta duruyor.
Bakın hiçbir şey yapmıyor.
Mırmır, kuzum.
Mırmır.
Mırmır, mırmır, mırmırcığım. Mırmır.
Mırmır.
Mırmır, kuzum.
Arkadaşlar hiç ısırmıyor söyleyeyim.
Arkadaşlar çok iyi kalpli bir kedi bu. Besliyorum ben bunu. Aslında beslemiyorum. Bir ara dershaneden gelirken sokakta buldum bu kediyi. Sonra geldi beni sevmek istedi.
Bizi çok seviyor arkadaşlar.
Ben de geldim sevdim.
Bizi çok seviyor.
O günden beri buradan ayrılmıyor.
Bakın. Bak. Bakın çok rahat.
Mırmır. Bak arkadaşlara bak. Arkadaşlara bak. Mırmır. Ay ısırıyordu ya. Bize, ama arkadaşlar oyun oynuyor. Mırmır.
Bizi çok seviyor söyleyeyim.
Arkadaşlar şu anda donuyor. Donuyor.
Ama bir de sıcaklaşıyor böyle elini koyuyor.
Evet. Arkadaşlar Miraç'ın şeysini yiyor. Ne olmadı? Maçı yerine. Ay. Hep kirli oldu. Gel Miraç senin fermuarını çek. Ya hayır hayır çek.
Hayır lütfen. Nerede?
Arkadaşlar Mırmır kayboldu sandım.
Gel.
Arkamıza kaçmış. Ay arkadaşlar biliyor musun bunun da bir tane erkek kardeşi var. Ama çok beni sevmiyor.
Bu da çok. Evet.
B J K'de beyaz siyah.
Ama adı ne? Üm adı neydi?
Mırmır.
Hayır. O erkek olanın adı.
Siyah olan mı?
Aha.
B C K.
Gel.
Beşiktaş koydum. Ay, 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 ay. Arkadaşlar bakın Mırmır'ın bir özelliği var.
Gel gel gel.
Mırmır.
Bak dur dakika seviyor.
May may. Mır. Otur. Otur kızım. Otur.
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 Kalk kalk aferin.
Aferin. Aferin. Otur.
Ayağım değdi maşallah.
Gel gel gel. Arkadaşlar bakar mısınız?
Maşallah. Bak benim de var.
Ay ayakkabıma da basıyor şu anda, bakar mısınız? Ayakkabıma basıyor.
<laughs>
Mırmır ayakkabıma basma. Mırmır ayakkabıma basma.
Sen kime baktın ki?
Mırmır. Arkadaşlar bak, bak arkadaşlar bak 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 bak. Ay kıyamam. Arkadaşlar bu arada bizim mahallemiz böyle.
Kıyamam ben seni kıyamam.
Mahallemiz var. Arkadaşlar bizim bir buradaki okula biz giriyorduk şuradaki demirlerden. Kapadılar girmeyelim diye. Korona geçerse inşallah açacaklar.
Aa, aa.
Orada da bir gün video çekeriz.
Aa, doğru.
Dondun musun? Dondun musun?
Bir dakika. Güven geldi.
Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durma, durmak zorunda kaldım. Konu mırmır değil ama. Mırmır. Buramı ısırdı. Canım acımadı. Biraz üfledim sadece.
Beni de elimi tuttu, çok acıdı.
Evet.
Birazcık acıdı. Çok uykusu var ya.
Ay mırmır. Arkadaşlar şimdi bakın. Bir tane yaprak ipi aldım. Şimdi bak.
Bence yorgun uykusu var.
Evet.
Gel. Aa bakın koşuyor.
Arkadaşlar bu da benim kedim.
Kıyamam ben sana, kıyamam oğlum.
Bu da benim kedim.
Evde bir tane vardı. Hatırlıyor musunuz? Bir tane kedi vardı.
Evet vardı vardı. Onunla video çekmiştim bir ara. Video çekmiştim, atmıştım.
Evet. Burası çok sıcak diyor.
Efendim ayağımı.
Ben çekeyim mi?
Yok yok şey ben çekeyim.
Gel. Gel mıy mıy. Mıy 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 mıy.
Ay arkadaşlar bir kediniz olması hele bu kadar sakinse cidden sizi çok mutlu eder. <laughs> Isırıyor. Bakın arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Bakın. Hayır hayır hayır. Hayır Mırmır hayır. Bak bak. Mırmır.
Benim montumu seviyor.
Mırmır.
Ömür benim montumu seviyor.
Bak bizi zıplat. Bizi zıplatsana onu. Ha, nereye gidiyorsun kuzum?
Bir dakika dur. Bir dakika.
Okulun bahçesine mi gideceksin? Okulun bahçesine mi gideceksin? Bakın arkadaşlar zıplıyor.
Gel gel. Okulun bahçesine gitme.
Okulun bahçesine mi gideceksin?
Gitme.
Gitme bak.
Gitme ne olur okulun bahçesine.
Arkadaşlar bir kedim diğer diğer kedimiz daha şeydi, yaramazdı buna göre.
Aman. Hırçın. Bak arkayla bunu diğer kedi yaptı.
Evet benim montum yırtılmış. Şurası yırtılmış ama dikmişim. Dikmiş annem. Ben yırtılmıştı önceden orası, hatırlıyorum.
Onu kedi yapmıştı. Kedi yapmıştı.
Evet o kedi yapmıştı herhalde. Ben hatırlamıyorum.
Aa, çok
Mırmırcığım. Mırmırcığım üşüyor musun sen? Üşüyor musun? Üşüyor musun?
üşüyorsan, üşüyorsan diyor
Arkadaşlar büyük ihtimal şu anda Mırmır üşüyor.
dondu.
Gel Mırmır. Gel. Pis, pis. Arkadaşlar Mırmır buraya.
Aa, siyah kedi.
Hani?
Bu orada bak.
B J K mi o?
Ha bebeke çok siyah.
Hani, hani göster.
Gel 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 gel. Arabanın altında.
Hı, bakalım.
Bebeke.
Hangisi?
Dur arabanın altına çevirmen lazım.
Şu mu? Bunda yok, bunda da yok. Arkadaşlar, e, Miraç bir gelir misin? Bir gel, bir gel. Ha? Arkadaşlar Mırmır buradaydı. İki, iki tane abi geldi. Biraz sevdiler. Sonra bir tanesinin bir bu kişicik, bu ya bu sakin kedicik bir tanesinin elini mi tırmıkladı?
Aa. Elini ısırdı. Herhalde o bizi dövecek sandı.
Evet, elini tırmıkladı arkadaşlar. Bu pislik. Arkadaşlar parantez içinde söyleyelim bunu. Mırmır onu bu onu sa Mırmır onu sakin sevmeyenleri sevmez.
Bakın mır mır mırı. Bak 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 bak.
Bak Miraç'cığım onu zıplatır mısın be? Mırmır'ı zıplat. Mırmır.
Dur atayım ki.
Mırmır bana bak bana bak bana bak. Hah, sevmedi.
Kırılıyor.
Mırmır mırmır. Bak Mırmır. Telefona bak telefona. Mırmır videoya bak. Ay, yerim seni, çok tatlı.
Çok tatlı sen, çok tatlı.
Arkadaşlar çok tatlı. Arkadaşlar şimdi ben bu mırmırı bulmam.
Au! Ama montumu ısırdı.
Mırmır.
Montumu ısırdı. Hiçbir şey olmadı. Montumu ısırdı.
Mırmır.
Kuruyor. Mırmır gitme ama. Aferin.
Mır, dur mırmır biraz sıcak bir yere geçsin, geri gidelim. Geri gidelim. Mırmır şu anda donuyor arkadaşlar. İnşallah buna bir kartondan ev yapıp getirebilirim ben.
Biz bunu köye götüreceğiz arkadaşlar.
Götürebilirsek eğer çok güzel olur.
Mırmır.
Mırmır. Benim canım pişim ya. Arkadaşlar bunu nasıl?
Ben buna satan, satarsam e, çok üzülürüm.
Çok üzüldüm.
Ben satamam.
Arkadaşlar birisi buna bir zarar verirse çok üzülürüm.
Bunu satar.
Kardeşi var ama kardeşi bana yaklaşmıyor. Çekiniyor. Bunun yaptığı tek şey sev... Bunun sevdiği tek şey sevinmek.
Evet.
Bu sevindim.
Bizim kedi sakin.
Bizim bu kedi var ya, bu kedi.
Böyle şu an bir sıcak.
Bir saniye arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Bir saniye. Tamam arkadaşlar. Oh. Şey, sokak arkadaşlarım burada sandım. Çağırsaydık birlikte severdik belki.
Elim çok kötü sıraladı.
Tımazladı mı? Bakayım.
Acıyor evet dedi bakın.
Ya bakayım, bir şey yok. Bir dili kaçırmış.
Bu çok acıdı ya. Bence uzaklaşalım. Çok uzaklaş.
Şu anda mırmır arkadaşlar hiç şey değil. Sakin değil. Tamam arkadaşlar. Bu yedi dakika sekiz dakikalık bir video yapalım biz bunu. Ha, arkadaşlar V C K geçti oradan.
Beceki.
Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Aa bakın Beceki. Beceki bakın.
Bay bay.
Gelin bakın Beceki.
Bakın arkadaşlar B Ş G de şu. Şurada gidiyor. Hadi bak görüşürüz, bay bay.